Herkese selam. Bu videoda A Y T Matematik kaynak ve bilgi bedeninin nasıl olacağını anlatacağım size arkadaşlar. Biliyorsunuz incelemelere geçmeden önce kaynak ve bilgi bedenini size tanıtmam gerekiyor ki buna göre inceleme videolarından faydalanabilirsiniz. Şimdi sınav sınav ilerleyeceğiz arkadaşlar. iki bin on sekizi ayrı, iki bin on dokuz ayrı, iki bin yirmiyi ayrı ayrı vereceğim sizlere ve bunların ağırlıkları da birbirinden farklı. Şimdi öncesinde kaynak bedenini söyleyeyim. T Y T Matematik'te olduğu gibi yine X small ve small bedenler öğrenen öğrenciler için, medium ve large bedenler gelişen öğrenciler için, X large beden de uçan öğrenciler için uygun olan kitaplar olacak ve T Y T Matematik'teki gibi beş tane ana bedenimiz, dört tane de ara bedenimiz olacak arkadaşlar. Şimdi kaynak bedeni bir tarafa, bilgi bedeni ise şu şekilde oluşturacağız. iki bin on sekiz A Y T'de yirmi dokuz tane soru vardı ve bu yirmi dokuz soruyu elli beş dakikada çözdüğünüz zaman sıfır üç net arası çıkartan öğrencilere biz X small diyeceğiz. dört net arası çıkartan öğrencilere small diyeceğiz. dokuz on beş net arası çıkartan öğrencilere medium diyeceğiz. on altı yirmi bir arası çıkartanlara large diyeceğiz. yirmi iki ve üzeri çıkartan öğrencilere de X large öğrenciler diyeceğiz arkadaşlar. iki bin on dokuz A Y T matematiğe geçtiğiniz zaman ise otuz üç tane matematik sorusu vardı arkadaşlar. Bu otuz üç tane soruyu altmış dakikada çözdüğünüzde sıfır iki net arası çıkartan öğrencilere X small, iki altı net arası çıkartan öğrencilere small, yedi on üç net arası çıkartan öğrencilere medium, on dört yirmi iki net arası çıkartanlara large ve yirmi üç net üzeri çıkartanlara da X large öğrenciler diyeceğiz. Neden burada skala böyle birazcık geniş gibi oldu? Çünkü iki bin on dokuz sınavı diğer üç sınava, daha doğrusu diğer iki sınava göre en ağır sınavdı arkadaşlar, ondan dolayı. iki bin yirmi A Y T matematiğe geçtiğimiz zaman ise otuz tane matematik sorusu vardı arkadaşlar. Bu otuz soruyu elli dakika üzerinden çözdüğünüz zaman sıfır dört net arası çıkartan öğrencilere X small, beş dokuz net arası çıkartan öğrencilere small, on on yedi arası çıkartanlara medium, on sekiz yirmi dört net arası çıkartanlara large ve yirmi beş net üzeri çıkartanlara da X large diyeceğiz. Peki burada iki bin on dokuzdan çok farklı bir şey var değil mi arkadaşlar? Netler biraz daha yukarı doğru kaymış. Çünkü iki bin yirmi A Y T matematik diğer sınavlara göre çok daha hafif bir sınavdı. Ondan dolayı bu skala bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar, tamam mı? Bu bilgi bedenlerini oluştururken arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi ben oturup sınavların hepsini teker teker çözdüm ve soruların hepsine beden verip ona göre oluşturdum. Zamanı da kendi tuttuğum zamana göre ayarladım ve ben X large bir bedende olduğuma göre diğer öğrenciler de bu şekilde ayarlayacaktır. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani elli beş dakikalık zamanı gidip on soruya sadece harcarsanız bilgi bedeninizi yanlış belirlemiş olursunuz. O yüzden burada şöyle yapmanızı istiyorum sizden. Bir soruya en fazla üç dakika ayıracaksınız. Yani bütün sorulara bakmanız gerekiyor. Gidip de on soruya bakıp altı net çıkartmakla elli soruya bakıp ya da otuz soruya bakıp altı net çıkartmak arasında fark var. O yüzden bir soruya gidip de üç dakikadan fazla zaman harcamanızı istemiyorum. Her soruya bakmanızı istiyorum. Ona göre bilgi bedeninizi oluşturun. Tamam mı arkadaşlar? Aklınıza takılan sorular varsa, bedenle ilgili sorular varsa, kaynak bedeni, bilgi bedeni ile ilgili sorular varsa yorumlar kısmına mutlaka mutlaka yazın. Bir sonraki kaynak ve bilgi bedeninde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.